Evet arkadaşlar, ikinci güzergahı anlatıyoruz. Birinci güzergahla ikinci güzergah aynı. Yani önceki ikinci güzergahı unutalım arkadaşlar. O kalktı. Biz burada Çankaya'ya sağ sinyalimizi verip giriyoruz. Çankaya Orhan İncek yazan yere giriyoruz. En son Mamak Dikim Evi'nden çıkacağız. Yani biz burada yonca şeklini yapacağız arkadaşlar. Yani köprünün altından girip geri en üstünden çıkmamız gerekiyor. Sağ sinyali verdik. Ee, buraya girdik arkadaşlar. Burada mümkün oldukça ortadan gidin ve direksiyonunuzda çok sağ sol yapmadan hafif hafif yapın ki çünkü devam eden bir dönüş var. Burada önemli olan şeylerden biri, döndüğümüzde hep en sağda kalıyoruz. Hep en sağda kalıp ve sinyalimiz kapanır. Çoğunlukla yeniden yakıyoruz arkadaşlar. Tekrardan yine köprünün üstüne çıkacağız. Evet, yine yavaş giriş ve çıkışlarınız yavaş olsun arkadaşlar. Hızlı girmeyin. Evet, çeviriyoruz şimdi direksiyonu, çevir çevir, sorun yok. Yine en ortayı bulup ondan sonra direksiyonunuzla hafif sağ hafif sol yapabilirsiniz. Ama öncelikle en ortayı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, yani ikinci güzergahla ilgili her şeyi unutun. Sadece iki çıkarsa sınavda buraya giriyorsunuz. Eğer ki bir çıkarsa burayla hiç işimiz yok arkadaşlar. Evet, yine en sağda kalıyoruz. Yine en sağ. Evet, en sağda kaldık ve sağ sinyalimiz yeniden kapanacaktır. Yeniden yakalım. Evet, yine en sağda kaldık. Evet, yine giriş çıkışların yavaş olması lazım. Çünkü bazı girişler biraz daha keskin, çıkışlar da keskin oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi burası biraz daha inişli olduğu için biraz frenle iniyoruz. Diğer yerlerde biraz gaz veriyorduk. Şimdi, evet. Freni geri hafif bırak. Komple basmayalım. Burası biraz daha sert bir iniş olduğu için biraz frene dokunuyoruz arkadaşlar. Evet, yine en sağda sarı çizgiyle şeridin arasında kalalım. Burada kaldırım uçlarına da dikkat ediyoruz. Yeniden sinyalimiz kapandı. Ne yapacağız? Evet, yeniden sinyali yaktık. Evet, en son yine Mamak Dikim Evi'nden çıkıp arkadaşlar yukarı Shell'in oraya gideceğiz. Mesela burası da yokuş olduğu için ne yapacağız? Hafif gaz vererek, hafif çok değil. Devam eden bir dönüş olduğu için direksiyon ne çok sağ ne çok sol arkadaşlar. Az az çevirmemiz lazım ki çünkü dönüş devam ediyor yani direksiyonu tam düzeltmiyoruz ya da tam çevirmiyoruz. Burası da önemli, bu çıkış önemli. Çünkü burası daha akan, daha hızlı trafik olduğu için yine en sağda kalıyoruz arkadaşlar. Bu üçgenin anlamı zaten yol ver. Yukarıdan gelen varsa buraya yol veririz. Yine en sağda kaldık. Hemen sinyalimizi veriyoruz. Sola sinyal veriyoruz. Evet, aynaya bakıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir geçiş yapalım. Yani burada biraz gazlayarak geçmemiz lazım. Çünkü burası daha hızlı akan trafik. Sonrasında yine Mamak Dikim Evi'nden e, başlangıç noktamıza, bitiş noktamıza gidiyoruz arkadaşlar.